Otomobil firmaları 2023 model araçları yıl bitmeden satmak için ardı ardına cazip kampanyalar düzenliyor. Bu durum fiyatların da düşmesine yol açtı.
Alım için iyi bir dönem.
Yeni yıl öncesi bayilerdeki sıfır araç kampanyaları arttı.
2024 yılında yeni araçlar zamlı olarak piyasaya sürülecek ama yeni yıla günler kala 2023 model sıfır araçların elden çıkarılması için bayiler tüm ödeme kolaylıklarını sağlıyor.
Son çeyreğe girdik. Yıl bitimi itibariyle bütün markalar kendi hedeflerini tutturabilmek adına, keza yıl sonu bonuslara hedeflerine ulaşabilmek adına bir kampanya dönemini yaşıyoruz hep beraber.
Otomotiv piyasaları uzmanı Göksel Erkoyuncu, araç almayı düşünenler için söz konusu kampanyaların fırsat olduğunu söyledi.
Çünkü buradaki indirimler banka kredilerinde olsun, araç fiyatlarında olsun, özellikle uygulanan tedbirlerle bugüne kadar köpük diye tabir ettiğimiz fiyat yükselmeleri de gittikten sonra şu an cazip bir hale geldi fiyatlar. Bugün için alım için iyi bir dönem.
Erkoyuncu, araç piyasasının normale döndüğüne de dikkati çekti.
Sıfır kilometresi 1 milyon olan bir arabanın araç yokluğundan, talep fazlalığından 1 yaşındaki araba bile sıfır kilometre üzerinde fiyatlar çıkıyordu. Tabii Ticaret Bakanlığı'nın da çalışmasıyla bu engellemeler ve bu önlemlerle beraber bu durumlar artık şey değil, artık böyle bir durum söz konusu değil. Artık her geçmişte nasıl ki sıfırından daha ucuzsa ikinci eller, şu an bu oranlama artık normale geçti. İkinci elle sıfır arasındaki fiyatlar normale döndü.